Bugün yine e, doğada size kitap yorumlaması yapıyorum. E, birazcık nefes alabildiğimiz, nefes aldığımız şu güzel doğayı korumak e, hepimizin bir insan olarak görevi bence. Yine kuş sesleri bana eşlik ediyor. Bir gemide yolculuk yapıyorsunuz ve bu yolculuğunuzun sırasında geceliğin yatarken bir su sesi duyuyorsunuz. Kalktığınızda ise camda bir kan lekesi ve sanki denize biri düşmüş gibi bir hal ve bir gölge görüyorsunuz. Bir cinayete tanık olduğunu zannediyorsunuz ama size kimse inanmıyor. Ne hissederdiniz? Delirdiğinizi mi? Gerilim kitaplarını seviyorsanız biraz sonra bahsedeceğim kitap tam size göre diyebilirim. on numaralı Kamara. Şöyle Ruth Ware'in yazmış olduğu on numaralı Kamara kitabı. E, gerçekten gerilim dolu bir kitap diyebilirim ama e, ben Kafes kitabında, Josh Malerman'ın Kafes kitabında daha çok gerildiğimi söyleyebilirim. Ancak e, son iki yüz iki yüz elli sayfa elimden bırakamadım. üç dört gün gibi kısa bir sürede tamamlayabileceğiniz bir kitap. Şöyle bir de ayrıcıyla beraber geliyor. Şimdi kitabın birazcık derinlerine inersek yazar gerilimi doz doz veriyor. Yani ilk başlarda, kitabın ilk başlarında birazcık gerilim var evet, ama ortalara doğru bu e, gerilim birazcık e, gevşiyor. Ama kitabın sonlarına doğru özellikle iki yüz iki yüz iki yüz elli arası e, son sayfalarda, daha doğrusu öyle söyleyeyim, son sayfalarda gerçekten gerilimi e, tam anlamıyla hissedebiliyorsunuz. Ama dediğim gibi ben e, Kafes kitabında, Josh Malerman'ın Kafes kitabında daha çok gerilmiş. O tür bir gerilim değil ama yine de güzel bir gerilim kitabı. Yani yazar gerilimi kitap içerisinde çok iyi yönetmiş diyebiliriz. E, kitabın kahramanlarını da çok usta bir şekilde gizlemiş. Bu arada e, yani birkaç e, tahmin edebildiğiniz birkaç baş kahraman var. Ancak e, bu tahminleriniz kitabın sonuna geldiğinde gerçekten boşa çıkıyor. En azından benim tahminlerim tamamıyla boşa çıktı. Bunu söyleyebilirim. Kitap klostrofobik bir kadının başından geçen olayları anlatıyor. Ana kahramanımız Lo. O bir gazeteci ve bir seyahate çıkacak. Aurora adlı geminin ilk seyahatini, yani açılış partisini düzenlendiği bir geziye katılacak. Onu seçiyor gazete ve birinin yerine, daha doğrusu onu seçiyorlar. Çünkü kendisi doğum izninde olan birinin yerine Lo gidecek. Ancak Lo'nun evine geziden kısa bir süre önce bir hırsız giriyor ve hırsızla karşılaşıyor. Kendisi zaten klostrofobik ve sorunları olan biri olduğu için bu olaydan çok etkileniyor. Bu olaydan etkilendiği için de e, gemide bir takım olaylar yaşıyor.
Gemiye, gemi gezisine katıldığında gemi, gemide iş dünyasından çok fazla tanıdığı insanlar var. Yani çeşitli fotoğrafçılar, yazarlar, işte ünlü insanlar, ünlü, ünlü simalar. Çünkü gemi çok lüks bir yat. Bu yatın iş dünyası için büyük bir önemi var. İlk gece çok fazla alkol alıyor ve aldığı ilaçların da etkisiyle e, odasında dinlenmeye çekiliyor. Fakat gecenin ilerleyen saatlerinde bir ses duyuyor ve kendisini verandaya çıkartıyor. Verandada da gördüğü şey bir kan lekesi ve bir silüet e, ve bir kişinin denize düşmüş olabileceği. Tabii ki hemen güvenliği arıyor. E, güvenlik geliyor fakat kendisine inanmıyor. Gemideki hatta hiç kimse ona inanmıyor. Sadece inanan bir kişi var. Katil şüphelisi. E, kendisi onun katil şüphelisi olduğunu iddia ediyor. Hani katil mi değil mi bilmiyorum. Kitabın sonunda çok çok farklı tahminlerinizin boşa çıkartacağı çok güzel bir e, son bekliyor sizi. Dediğim gibi e, bir olaya şahit olduğunu e, düşünüyor ve kimse ona inanmayışı onun bu olayı çözmeye isteğini daha da arttırıyor ve bir gazeteci, bir araştırmacı olarak bu olayın üstüne düşüyor. Fakat kendisi birisi tarafından uyarılıyor ve daha fazla eşelememesi gerektiğini, bu olayların üzerine gitmemesi gerektiğini söylüyor. Fakat kendisi durmuyor. Bunun sonunu yine size anlatmayacağım çünkü gerçekten çok güzel bir kitap ve son iki yüz iki yüz elli sayfayı gerçekten elinizden bırakamayacaksınız. Çok gerilim dolu bir kitap. Ben kitabı okurken kendimi karakterlerin yerine koymayı çok severim. Yani kadın olsun, erkek olsun, işte çocuk olsun, büyük olsun, deli olsun ya da akıllı bir insan olsun hiç fark etmez. Çünkü e, kitabı özümsemek, kitabın ruhunu anlayabilmek ve kitabı bir şekilde içselleştirmek, daha doğrusu yani özümsemek daha doğru olur. Yani daha doğrusu kitabın, kitapta anlatılan şeyi anlayabilmem için e, karakterler arası gezinti yaparım. Çünkü e, karakterler arasında gezerken yazarın gerçekten bize anlatmak istemiş olduğu şeyi e, bir şekilde yakalarım. Yani bazen ana karakter olurum, ana kahramanın gözünden bakarım olaylara. Bazen de yolda geçen herhangi bir figüran karakterine bürünürüm ve e, gerçekten kitaba böyle farklı bir bakış açısıyla bakarım. Çünkü bazen kitap kitabı okuduğunuzda anlamayabiliyorsunuz ama karakterler arasında gezdiğiniz zaman gerçekten e, mesajı ya da yazarın size verce, vermiş olduğu mesajları çok şey, rahat bir şekilde anlıyorsunuz. Mesela Harry Potter kitabında e, gerçekten bir Harry, Harry oldum, işte bir Ron oldum, bir Hagrid oldum, bir Dumbledore oldum, işte bir Dudley, Dudley Dursley oldum. E, gerçekten kitabın içerisinde gezdim. Ben, ben çok seviyorum bunu, küçüklüğümden beri yaparım. Böyle kahramanların gözünden olaylara bakmayı çok severim. Ama e, Dursley için gerçekten çok üzülmüştüm. Dursley tarafından kitaba bakmak, Harry Potter efsanesine bakmak birazcık üzücü olsa gerek.
Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadar. Gerçekten e, bu kitapta gerilimi, gerilimi had safhada yaşamasam da çok yüksek bir dozda yaşadım. on numaralı kameranın bendeki izlenimleri bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.